Gitmek bu toprakların kaderinde var demişti babam. İnsan 2 metrekarelik yere sığar da koskoca bozkıra sığamaz demişti. Sığamadım. Gittim. Otogar kahvesinin kumaş kaplamalı masası kaldı hatırımda. O masanın üstündeki suskunluğumuz, o bitmeyen, bitmesini istemediğin 3-5 dakika. Ömrüm sığdı o 3-5 dakikaya. Nereye gitsem o suskunluk, nereye baksam o 3-5 dakika. Gittim. Giderken geri bakılmaz demişti rahmetli anam. Bakmadan gittim. Gurbet dedikleri neymiş en iyi ben bilirim. El oğlunun insafı yoktur. Merhameti yoktur. Çayı geniz, lokması boğaz. En iyi ben bilirim. Yaşadım gurbetin en ağırını, en zorunu yaşadım. Rutubet kokan, ter kokan, is kokan şantiye yatakhanelerini bana sorun. Demir tabletlerde yenen yemekler, yanmış yağ kokan yemekhaneler. Bana sorun. En iyi ben bilirim. Gurbette ömür çürütmek neymiş? Bütün ömrünü 3-5 gazete sığdırmak, özlemek neymiş? Bana sorun. Ve ölmek, bir kıyametin ortasında ölmek, bir lokma ekmek için, bir avuç ekmek için el ocağında ölmek neymiş bana sorun.
Kıyameti yaşadım ben. Geride silinen hatıralar, silinip giden yüzler. Bir not yazmıştım defterimin kenarına. O kadarına yetti mürekkebim. Bir baba için en şerefli ölümdür evlatlarına bir lokma götürebilmek için ölmek. Ama ölmedim. Ölemedim. Yaşamadım da. Koskoca bir boşlukta, koskoca bir karanlığın ortasında kaldım. Yapayalnız. Kendimin bile ücrasında. Bir yüz vardı sadece bana gülümseyen. Aylarca, belki yıllarca yaralarıma bakan, yaşamam için çırpınan bir yüz. Gerisi boşluk, koca bir boşluk. İsmim, babamın kulağıma okuduğu ismim silinip gitti. Bomboş bir sayfaydım ben. Bir hemşirenin elindeki kalemle yazılan bomboş bir sayfa. Yeni yeni hatıralar, yepyeni gerçekliklerle doldu. Ben İrfan, Ciritçi Abdullah'ın oğlu. Taner'le Zahide'nin babası İrfan. Ben olduğumu hatırladığımda yepyeni bir hayatım vardı. Ben uyuduğum o bitmek bilmeyen uykudan uyandığımda yepyeni bir ailem vardı. Gittim. Kapısına kadar gittim eski hayatımın. Ama eşiğinden geçemedim. Öldü demişlerdi çünkü. Bir mezarım vardı. Öyle kalsın dedim. Onların yüzünde bir hüzün, içlerinde bir acı daha bırakmaktansa varsın İrfan öldü desinler dedim. Gittim. İçime onların acısını, gülümsemesini göme göme gittim.
Bu hayattan ne öğrendin derseniz bana, gurbeti öğrendim ben. Gitmeyi öğrendim. Bir de içime gömmeyi. Kaderin bana biçtiği gömlek buymuş. Ateşten bir gömlek. Giydim. Sadece giydim.